Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum N Kolay Ödeme Kuruluşu Genel Müdürü Haluk Yum. Haluk Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Haluk Yum'la birlikte dijitalleşme şirketleri nasıl etkiliyor bunu konuşacağız. Yine açık bankacılık gündemde ödeme kuruluşlarını nasıl etkileyecek, finans sistemi nasıl etkileyecek? Yine bir başka konu fintechlerle bankaların ilişkileri bu süreçte nasıl değişecek, evrilecek ya da son 3 yıla göre, 2 yıla göre nasıl değişiyor? Bir başka konumuz da BDDK'nın yılbaşında yürürlüğe sokmasını beklediğimiz dijital banka lisansı. Tabii ki bu finans sektörünü nasıl etkileyecek? Yine Haluk Bey ile konuşacağız. Haluk Bey, tabii dijitalleşme pandemiyle birlikte çok ciddi ivme kazandı artık, bu hepimizin ezberi. Peki bu dijitalleşme Nekolay'ın, sizin şirketinizin stratejisinde nasıl bir değişikliğe neden oldu?
Teşekkür ediyorum. N Kolay aslında 13 binin üzerinde ve 81 ilde fiziksel network ile, fiziksel temsilcileriyle uzun süredir faaliyet gösteren bir ödeme kuruluşu. Sadece Türkiye'nin en geniş network'üne sahip ödeme kuruluşu değil, aynı zamanda Türkiye'nin en eski organizasyonlarından da birisi. Ben tabii dijitalliğe geçmeden önce, dijitalleşme öncesinde Nekolay'ın şu anki yapısından biraz bahsetmek isterim. Biz 2007 yılında fatura tahsilatına aracılıkla hizmet vermeye başladık, yola çıktık. 64-93 sayılı kanunun yürürlüğe girmesiyle de Aktif Bank, Aktif Yatırım Bankası'nın bir iştiraki olarak ilk faaliyet izni alan kuruluşlardan biri olduk. Halihazırda 14-15 ürünle müşterilerimize hizmet veriyoruz ve aylık yaklaşık 700 milyon TL gibi devasa bir hacime aracılık ediyoruz. Müşterilerimize gelince müşterilerimizin büyük kısmı banka müşterisi olmayan ya da banka sistemlerini nadiren kullanan 8 milyon müşteriye hizmet veriyoruz. Bunlardan 5 milyonu düzenli olarak her ay ofislerimize gelip hizmet alan müşterilerimiz. Tabii dijitalleşme konusu Türkiye'de biraz farklı algılanıyor olabilir. Diğer sektörlere baktığımızda bankacılık sisteminde finansal kesimdeki dijitalleşmenin aynı paralelde, aynı hızda olmadığını söyleyebiliriz. Tabii kastım burada ürünlerin dijitalleşmesi değil, müşterilerin dijitalleşme oranından bahsediyorum. İstatistik verilere baktığımızda Türkiye'de hane halkının, nüfusun %40-45'inin hesabının olmadığı, %50-55'inin Ancak ve ancak bir bankada ya da bir finansal kuruluşta hesap sahibi olduğunu görüyoruz. Tabii gerçek rakam, devamlı bankacılık sistemini kullanan müşteri sayısı biraz daha farklı. %50'nin üzerinde bir kitle bankacılık sistemini düzenli olarak kullanmıyor ya da hiçbir şekilde hesabı yok. İşte tam bu noktada biz henüz dijital ürünle tanışmamış, finansal sistemi de henüz kapsayamadığı bir kitleye hizmet veriyoruz. Dolayısıyla dijitalleşme bağlamında bulunduğumuz noktanın ne kadar stratejik ve önemli olduğunu farkındayız. Pandemi döneminde de bunu hep birlikte yaşadık. O yüzden önümüzdeki süreçte bu kitlemizin henüz bankacılıkla tanışmamış, henüz dijital ürünlerle buluşmamış kitlemizin dönüşümünün bir parçası olmayı hedefliyoruz. İkinci kritik konumuz mevcut fiziki platformumuzun ortak bir platforma dönüştürülebiliyor olması. Yine geçtiğimiz yıl offline kanallarda biliyorsunuz bir müşteri frekansında düşme yaşadık.
Evet.
Biz bu süreç içerisinde kendi noktalarımızda üçüncü parti işbirliklerine biraz daha hız verdik. Orada şunu gördük. Banka şubelerini kapatan bankaların ve henüz bir fiziksel noktası olmayan finansal kuruluşların da bir temas noktası, bir hizmet noktası haline gelebiliriz. Dolayısıyla bu noktada çalışmalarımızı arttırarak devam ediyoruz. Biliyorsunuz önümüzdeki yıl inşallah bir aksilik olmazsa açık bankacılık mevzuatı gündemde. Açık bankacılık hayatımıza giriyor. Açık bankacılığın da hayatımıza girmesiyle bu platformumuzun daha önemli bir role sahip olacağı dijitalleşme bağlamında düşünüyoruz.
Şimdi tam açık bankacılıktan bahsettiniz, dijitalleşmeyi de konuştuk. Bu tabii ki çok önemli bir rol olacak tüm sektörde, özellikle fintechler açısından. Sizin buradaki yaklaşımınız ne olacak? Regülasyonlarla birlikte yeni bir çehre kazanıyor sektör. Bu yeni dönemde N Kolay nasıl bir anlayışla hareket edecek?
Açık bankacılığın en yoğun hissedileceği sektör hiç kuşkusuz ödeme sistemleri dünyası Sefer Bey. Dolayısıyla buradaki hareket kaçınılmaz. Peki açık bankacılık müşterilere ve finansal kuruluşlara ne getirecek? Öncelikle halihazırda müşteriler hangi finansal kuruluşta hesap açmışsa oraya müracaat edip ancak onun aracılığıyla finansal hizmetini alabilirken açık bankacılıkla birlikte artık müşteriler herhangi bir finansal kuruluştan başka bir finansal kuruluştaki hesabına erişip hatta ve hatta orada ödeme emrini başlatıp finansal işlemlerini gerçekleştirebilecek hale geliyor. Bu ne demek? Bu siz tek bir noktadan, tek bir hesaptan birçok bankadaki hesabınızı, birçok bankadaki finansal varlığınızı yönetebileceksiniz demek. Dolayısıyla şöyle bir şeyle karşılaşacağız. Yani bir bankadan çek karnesi almışsanız ya da bir bankada otomatik ödeme talimatınız varsa fatura ile ilgili, siz o bankaya topyekün bağımlı değilsiniz. Yani bütün finansal varlığınızı orada tutmak ve bütün işlemlerinizi artık orada yapmak zorunda değilsiniz. Hangi ürün, hangi finansal kuruluşta sizin için daha elverişli, daha verimli, bunu çok kolayca seçebileceksiniz.
Dolayısıyla böyle bir imkan fiziki ya da dijital fark etmez platform sahiplerine ve müşteriyle çok sık temas eden partilere önemli avantajlar sunuyor. Biz de o noktada bu avantajı kullanıp müşterilere bu açıdan da hizmet veririz diye düşünüyoruz. Tabii şunu da unutmamak lazım. Açık bankacılıkla birlikte belki ilk başta veri kaybı ya da verinin suistimali gibi şeyler gündeme gelecektir ama müşteriler avantajını yaşadıkça açık bankacılığı daha çok kullanacak. Dolayısıyla önümüzdeki seneden itibaren bankacılığın bu manada çehresinin değiştiğini söyleyebiliriz.
Şimdi peki ödeme ve elektronik para şirketleri kuruluşları açısından üzerinde baktığınızda bu fintech startuplarının, fintech şirketlerinin bankalarla olan ilişkilerini yakın dönemde nasıl görüyorsunuz? Çünkü geçmiş dönemde aslında ilişki başladı, rakip vesaire gibi şeyler anlaşıldı ama benim gördüğüm sektörde artık yavaş yavaş işbirliğinin, hani hiç kimsenin tek başına hiçbir işi yapamayacağının anlaşıldığı bir dünyaya geldik.
Çok doğru.
İşbirliklerinin yoğunlaştığını da görüyoruz. Sizin bakış açınız ne?
Çok haklısınız. Gerçekten de fintech kavramının ilk kullanıldığı 2015'ler, 2016'lar şöyle bir soru herkesin aklındaydı. Fintechler bankacılık sistemi için, mevcut yapılar için bir tehdit mi? Ama geldiğimiz noktada öyle olmadığını, aslında işin daha çok iş birliktelikleriyle, daha çok beraber iş yapma kültürüyle farklı bir boyut kazanacağı. Tabii şunu da unutmamak lazım. Regülasyonun, düzenleyici otoritenin burada önemli adımları oldu ve nihai kararı aslında o verdi. Karşımıza bir işbirliği zarureti ve işbirliği iştahı çıktı. Bu anlamda bizim iştiraki olduğumuz Aktif Yatırım Bankası bir tarafta N Kolay, bir tarafta da UPT ile bu işe zaten düzenlemenin ilk çıktığı dönemde hemen dahil oldu ve öncülük etti. Bugün görüyoruz ki büyük bankalarımızın çoğu ya satın almalarla ya da yeni iştirakler kurarak bu dünyaya fintech startuplarına dahil olmuş durumdalar. Bu şu demek, önümüzdeki süreçte sıkça bu işbirliğini ve bu sinerjiyi göreceğiz. Yine bu sinerjinin sonuçlarında finansal kesimin menfaat temin edeceği, müşterilerin fayda sağlayacağı hiç kuşkusuz. Çünkü şunu çok iyi gözlemledik bugüne kadar. Fintechler bankacılık sisteminin dünya standartlarının üstünde olan teknolojisinden hep faydalandılar. Yine bankacılık sistemimizin ürün çeşitliliğinden fintechler yararlanarak burayı bir basamak olarak kullandı.
Deneyimlerden yararlandı.
Kesinlikle. Şimdi şunu görüyoruz, tersi bir pozitif yaklaşım. Bankalarda aslında fintechler gibi çevik olabileceğini göstermeye başladı. API'lerle dış dünyaya açılıp yine platformlara servis vererek öncülük etmeye başladı. O yüzden şimdiden aslında pozitif sonuçlarını, bu sinerjinin, bu işbirliğinin katkılarını şimdiden görebiliyoruz diyebilirim.
Peki şimdi gelelim yine bir başka konuya. Siz yanlış bilmiyorsam yılbaşında Merkez Bankası'ndan faaliyet izni alıp sanal post tarafında faaliyete başladınız. Bu sanal post dünyası da aslında şöyle geriye dönüp baktığımızda özellikle son 1,5-2 yılda oldukça hareketli ve çok hızlı büyüyen, işlem hacimlerinin rekor seviyelerde arttığı bir alan. Buradaki hedefleriniz neler?
Gerçekten de bu hız herkesin ilgisini çeker halde biz hane halkına verdiğimiz ödeme hizmetlerini uzun süredir ticari firmalara ve işletmelere nasıl aktarırız? Daha doğrusu oraya da bu deneyimimizi aktarmalıyız düşüncesinde planını yaparken geçtiğimiz yıllarda daha doğrusu şunu fark ettik. Hem perakende şirketler hem de B2B iş yapan firmalar ticaretlerini çok hızlı bir şekilde, beklentinin de üzerinde bir hızla dijitalleştirmeye başladı. Tabii ticaret dijitalleşince dijital ödeme sistemleri de herkesin ilgi odağı, merkezi haline geldi. E-ticaret 1-1,5 yılda biliyorsunuz 5-6 yıllık yolu kat etti. Örneğin geçtiğimiz yıl %66'lık rekor bir artışla e-ticaret 230 milyar TL'lere ulaştı. Diğer tarafta sanal postada durum çok farklı değil. Sanal post hacmi de geçtiğimiz yıl 260 milyar TL'ye ulaştı. Sanal postaki hızı görmek için aslında son 5 yıla bir göz atmakta fayda var. 2015 yılında sanal post hacmi bugüne göre 4'te 1, 5'te 1 daha doğrusu daha azdı. Yani 5 yılda %400 artarak 5 katına ulaştı. Buna karşılık fiziki post 480 milyar TL'den 910 milyar TL'ye neredeyse sadece %100 arttı. Bir taraf %100 artarken diğer taraf sanal post tarafı %400 arttı. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde de biz senenin başında sektör olarak hep şunu konuşuyorduk. 5 yıl sonra sanal post hacmi acaba 800 milyar olur mu diyorduk ama bugün görüyoruz ki 2021'i 400 milyar TL gibi bir rakamla, hacimle, rekor bir hacimle kapatacak. Dolayısıyla 5 yıl sonra 901 trilyon, 9 milyar 1 trilyon bandında bir sanal post hacmini beklemek çok makul olacaktır. Burada tabii seyircileri aydınlatmak adına bir şey değinmek isterim.
Lütfen.
Bir işletme sanal posta hizmet vermek isterse iki alternatif var. Birincisi ya doğrudan tek tek bankalarla entegre olacak sistemsel bir entegrasyon ya da bizim gibi bir PF ödeme kuruluşu aracılığıyla hazır hemen hizmet vermeye başlayabilecek. KOBİ ve mikro işlem işletmeler için baktığımızda bu ikinci alternatif, ikinci yöntem hem daha az maliyetli hem de çok daha hızlı. O yüzden şu an PF'lerin aracılık ettiği hacim son bir yılda 40 milyar TL'ye ulaşmışken 5 yıl sonra bunun 200-250 milyar TL gibi bir rakama ulaşmasını bekliyoruz. Sonuç olarak N Kolay olarak biz de bu büyüyen sektörde olmak hem de küçük ve orta boy işletmelerin birçok ihtiyacına aracılık etmek için bir anlamda KOBİ'lerin bir fintech olabilmek için bir çehre değiştirdik. Dediğiniz gibi bu yılın başında faaliyet genişlemesi alarak sanal post hizmeti vermeye ve Ne Kolay panelimizi geliştirmeye başladık.
Şimdi KOBİ'lere sadece sanal post hizmeti mi verilecek yoksa farklı hizmetler de olacak mı? Biraz orayı açabilir miyiz?
Çok doğru. Aslında biz sahada uzun yıllar her bir temsilcimizin aynı zamanda bir KOBİ olması hasebiyle hizmet verirken gördüğümüz bir şey, işletmelerin hem ihtiyaçlarını hem de sıkıntı çektiği konuları çok net ve çok yakından görme şansına sahip olduk. O yüzden dedik ki iş yerleri, üye iş yerleri müşterilerine hem sanal hem de fiziki Ne Kolay ödeme deneyimini sunarken aynı zamanda kendi işlemlerini takip etsin, nakit akışını yönetsin. Yani tek bir panelden hem nakit akışını görsün, hem muhasebe entegrasyonu olsun, hem de üçüncü parti işbirliklerini gerçekleştirebilsin. KOBİ'lerin en büyük sorunlarından biri de biliyorsunuz finansmana erişme zorluğu.
Evet.
Bazı firmalar finansmana erişemeyerek rekabette geri kalabiliyor. Bazı firmalar da aynen yüksek maliyetle borçlanmak zorunda kalıyor.
Ya da maliyetli erişerek.
Dolayısıyla biz panelimizde mümkün mertebe bütün bankalara yer verelim. Hatta diğer finansal kuruluşlara yer verelim ve KOBİ'ler ihtiyaçları olduğunda başta finansman olmak üzere bu panelden bütün bankalara erişebilsin, bankaların ürünlerini kullanabilsin. Çünkü bunu şunun için söylüyoruz. ABD'de bildiğimiz kadarıyla KOBİ'lerin %35-40 finansmanına aracılık fintechler üzerinden gerçekleşiyor. Dolayısıyla biz de burada bu fonksiyonu yerine getirebilir ve finansmanın bir anlamda tabana yayılmasına aracılık edebiliriz diye düşünüyoruz açıkçası.
Sadece birey tarafında değil, işletmeler tarafında da tabana yayılma kuşkusuz ekonomi açısından çok kıymetli.
Kesinlikle. Aynı zamanda tabii şunu da eklemek isterim. Sadece bir sanal post ve sadece bankacılık ürünleri değil, bankacılık dışında da birçok işbirliğini yaptık. Bunlardan bazıları e-ticaret paketleri, e-ihracat eğitimleri, yine bordrolama, teşvik paketleri gibi birçok işletmenin, küçük ve orta boy işletmenin ihtiyaç duyacağı ürünleri o panelimize entegre ettik.
Peki şimdi diğer önemli konu, açıkçası bütün sektör merakla bekliyor, bizler de merakla bekliyoruz müşteri adayları olarak. Bu dijital bankalar, lisans biliyorsunuz mevzuat görüşü açıldı, lisans verilmeye başlaması bekleniyor bir Ocak itibariyle. Dolayısıyla buradaki görüşünüz nedir? Bir de siz tabii ki dediniz ki biz daha çok fiziki olarak sahadayız. Burada siz bu alanda ne gibi rol almayı düşünüyorsunuz?
Çok güzel.
Esasında yönetmelik, taslak yönetmeliğin öncesinde bankacılığın dijitalleşme sürecinde çok önemli, bence dev diyebileceğimiz bir adımdan bahsetmek isterim. Biliyorsunuz bankalarımız çok uzun zaman önce ürünlerini dijitalleştirmeye başladı ve bilhassa bireysel ürünlerinin tamamını dijitalleştirmiş durumdalar. Ama buradaki tek sorun müşterinin bir şekilde ıslak imza için şubeye, bankaya müracaatı ya da bankanın müşteriye ulaşıp evrakları ıslak bir imza ile tamamlaması. BDDK geçtiğimiz aylarda bununla ilgili bir düzenleme yaparak uzaktan kimlik doğrulama yönetmeliğini devreye soktu. Bu aslında tamamen sürecin dijitalleşmesi için en önemli ve en gerekli adımdı. Bu hem dijital bankacılık lisansı öncesinde bir hazırlık oldu, hem de dijital bankacılık lisansı sonrasında mevcut geleneksel bankaların rekabette sıkıntı yaşamalarının önüne geçilmiş oldu. Dijital bankacılık lisansına gelince biliyorsunuz bu ilk defa ekonomik reform paketinde gündeme geldi.
Evet.
Orada resmiyet kazandı daha doğrusu. Geçtiğimiz ayda da taslağı yayımlandı ve kamuoyunun görüşlerine sunuldu. Dijital bankacılık Avrupa'da malum biraz farklı, Asya'da biraz daha farklı gelişti. Avrupa'da fintechler önce geleneksel bankacılık lisansı alıp o lisansla dijital bankacılık faaliyetleri sürdürdü. Asya'da ise karşımıza farklı bir lisanslama türü olarak çıktı dijital bankacılık. Tabii doğal olarak bazı ürün ve hizmetlerde sınırlamayla karşılaştık. Türkiye'de gördüğümüz kadarıyla Asya'yı takip etti burada. Farklı bir lisanslama türü olarak dijital bankacılık geldi. Mevduatta herhangi bir sınırlama olmamakla birlikte kredi limitlerinde bir takım sınırlamalar var gördüğümüz kadarıyla. Yine ilk planda sadece tüketicilere ve KOBİ'lere hizmet vermeyi hedefliyor.
KOBİ'ler.
Peki dijital bankacılıkla müşteriler ne kazanacak? Müşterilerin edinimi ve müşteriler arasında dünya nasıl değişecek? Çok basit bir anlatımla dijital bankacılık lisansını alan kurumlar doğal olarak geleneksel bankacıların, geleneksel bankaların katlanmak zorunda olduğu bazı işletme giderlerine maruz kalmayacak ve bu rekabet avantajını, fiyat avantajını muhtemelen müşterilere yansıtacak. Bu şu demek, artık müşteriler daha makul fiyatlarla, daha rekabetçi fiyatlarla bankacılık ürünlerine erişebilecek.
Siz nerede olacaksınız orada?
Yine biz tabii bizi dijital bankacılık kadar heyecanlandıran başka bir şeyden bahsedeyim. Çünkü aynı yönetmelikte çıktı. Servis modeli bankacılığı.
Evet.
Servis modeli bankacılığı ilk adımları biliyorsunuz açık bankacılıkla atılmıştı. Artık müşteriler bir finansal ürüne ihtiyaç duyduğunda bankaya gidip bankanın herhangi bir kanalına ulaşıp hizmet almak zorunda kalmayacak. İhtiyacın doğduğu noktada bankanın ürünlerine erişebilecek. Burada şunu söylemekte fayda var. Açık bankacılıkla bazen servis modeli bankacılığı karışıyor. Açık bankacılıkta müşterinin verisinin paylaşımı var. Müşterinin istediği taraflarla. Servis modeli bankacılığında ise daha çok bankanın ürün ve hizmetlerinin dışarıya açılması.
Dışarıya açılması.
Bu noktada biz hem servis modeli bankacıyla hem de dijital bankacılık lisansını alan taraflarla işbirlikleriyle katkı sağlayacağımızı söyleyebilirim.
Şimdi son 30 saniye işbirliği dediniz. Hani Aktif Bank'ı biz tanıyoruz, yer yerde ağırlıyoruz burada yöneticilerini. İşbirliğiyle giden bir banka. Sizin önümüzdeki dönemde iştiraki olarak işbirliklerinden kısaca bahsedebilir misiniz son 30 saniyede?
Ya aslında grubumuzun işbirliğini 30 saniye sıkıştıramayacağım kadar farklı ve boyutlu, çok boyutlu. Aktif Bank sektöre hem Nekolay hem de UPT gibi Türkiye'nin ilk yerli ve milli para transfer firmasıyla öncülük etti ve iş modelini tamamen işbirliklerine dayandırmış durumda. Nekolay olarak biz de aslında sahada tamamıyla franchise, yani iş ortaklıklarıyla büyüyoruz. Şunu sıklıkla gündeme getiriyoruz. 600 tane işletmecimiz, 600 tane aile 15 yıldır bu organizasyon aracılığıyla kendi işinin sahibi oldu. Çalışanlarıyla birlikte 1500-2000 kişilik bir istihdam yaratıldı. Keza shop in shop tarzı kiosk modelimize de binlerce üye iş yeri mevcut işine ek gelir elde edebilecek bir imkana sahip oldu. Aynı zamanda finansal hizmette vermeye başladı. Evet. Diğer taraftan biz 15 yıllık bilgi birikimimizi üçüncü partilerle, rakiplerimizle, sadece bilgi birikimimiz değil, ürünlerimizi, kurum anlaşmalarımızı paylaşmaya devam ediyoruz. Geldiğimiz nokta şu, 3 tane büyük GSM şirketiyle işbirliğimiz aynen devam ediyor. 6 büyük bankayla entegrasyonumuz ve son olarak şunu söylemekten memnuniyet duyarım. Türkiye'nin en büyük perakende discount marketlerinden birisiyle yaptığımız bir işbirliği var geçtiğimiz yılda. 8.000 markette Türkiye'nin 81 ilinde müşterilere fatura tahsilatı gibi, para transferi gibi çok önemli hizmetleri sunduğumuzu söylemek isterim.
Peki Haluk Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz N Kolay Ödeme Kuruluşu Genel Müdürü Haluk Yum'du. Kısa bir aranın ardından piyasa hattında Güzem Yılmaz Ertem sizlerle olacak. Hoşçakalın.